Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben İskender Sivrizeka. Bugün yine birbirinden güzel üç tane buluşla sizlerleyim arkadaşlar. Hemen ilk buluşuma geçmek istiyorum. Ofise sabah geliyorum, bir hevesle çalışmak için sandalyeme oturuyorum. Buz kesiyorum arkadaşlar. Affedersiniz, popom soğuktan donuyor, sandalye buz gibi. Hadi diyelim bir şekilde ısıttın. Ya canım bir çaydır kahvedir bir şey istiyor. Almaya gidiyorsun. Geldin, ısıttığın sandalye tekrardan buz gibi olmuş. Tekrardan üşüyorsun. Dedim İskender, sen ne yapabilirsin de o sıcaklığı muhafaza edebilirsin. Ben de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir klozet kapağım var. Hijyenik temiz. Şöyle bir de geniş beden bir kotum var. Benim kilolu olduğum dönemlerden kalma. Şimdi ben bunlarla ne yapacağım hemen gösteriyorum. Klozet kapağını şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar kotuma. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor. Ben diyelim şöyle oturacağım yere şu şekilde bunu koyuyorum. Şu şekilde şöyle oturdum. Artık sıcak bir şekilde çalışabilirim. Ya canım bir kahve çekti. Gideyim de alayım. Kalktım. Kahvemi aldım geldim. İçiyorum. Kahve sıcak. Popom sıcak. Benden mutlusu yok. Üstelik bu kot sayesinde arkadaşlar şu diz kapaklarımızın arkası da soğuktan korumuş oluyoruz. Şöyle yaslandığımızda o da ayrıca sıcak tutmuş oluyor. Ben İskender Sivrizeka. Sıra geldi ikinci buluşuma. İkinci buluşum ofisteki bardaklarla ilgili arkadaşlar. Benim ofiste kullandığım iki üç tane bardağım var. Kimiyle kahve içiyorum, kimiyle çay içiyorum, kimiyle su içiyorum. Sonra bunları temizleyip tekrardan yerine koyuyorum. Ama ertesi gün bir gelmişim, birinde kahve, birinde çay, başka birileri kullanmış, almış Melih. Kahvesini içmiş, o kadar almış, çayını suyunu içmiş. Benim ortada bardağım gözükmüyor. Hijyenik açıdan da hiç hoş olmuyor. Dedim ki İskender, sen ne yaparsın da bu hınzır çocuklardan bardağı korursun. Şöyle bir şey yaptım. İki tane bardağımı aldım şöyle. Şimdi bu bardaklara koruyacak bir şekilde olan şu asma kilidi getirdim. Ben şimdi bu asma kilitle şuradan geldim. Sağlam olan kilidimi taktım. Hadi şimdi kendine güvenen gelsin de alsın. Ben bu şekilde bardaklarımı korumuş oldum arkadaşlar. Bu da cebimde taşıyorum. Diyelim ben geldim ofise. Hemen çay kahve içeceğim. Şöyle de anahtarı takıyorum. Ben kullanacağım zaman da çıkartıyorum. Alıp buna kahvemi, çayımı koyabilirim. Gördüğünüz gibi çayımı kahvemi iyi bir şekilde içebilirim. Hem de gayet de güvenlikli bir şekilde durmuş oldu. Ben İskender Sivrizeka. Sıra geldi son buluşumuz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz Türk toplumu olarak çok hızlı yemek yiyoruz. Bu hızlı yemek sonucu kilo almanın dışında mideye ciddi zararlar veriyoruz arkadaşlar. Midemizde reflüler oluşuyor, ülserler oluşuyor, bayağı zararlı hastalıklar oluşuyor. Bu da bizi çok büyük rahatsız ediyor. Dedim ki İskender, bu hızlı yemek sorununa sen ne yaparsın da bu güzel insanlara, bu güzel topluma yavaş yemek yemeyi öğretebilirsin. Şöyle bir şey geliştirdim arkadaşlar. Şöyle bir pirinç pilavı önümde. Selfie çubuğuna arkadaşlar Bildiğiniz bizim yemek kaşığını sıkıca bantladım. Bunu şöyle genişletiyorum. Şöyle biraz uzak duracak bir şekilde. Bununla yemek yemeye çalışacağım arkadaşlar. Çalışacağım diyorum, gerçekten zor. Şu şekilde yemeği alıyorum. Zaten az bir şey alabiliyorsunuz. Ağza götürmeniz <laughs> gerçekten çok zor arkadaşlar. İmkansız gibi bir şey. Şu şekilde yemek yiyorum. Hadi benim diyen babayı hızlı bir şekilde yemeğini yesin. Porsiyonum da azalmış oldu. Kaşığı full dolduramıyorum. Bakın şu şekilde az oluyor. Yerken de yemeği adeta az az yemiş oluyorum. Hem de bu sayede kollarım da çalışmış oluyor. Kas da yapmış oluyorum aynı zamanda. Şöyle bakın. Arkadaşlar o kadar yavaş yemek yiyorum ki zaten iki üç parça yemeği ağzıma atınca doymuş oluyorum. Hem de yorulmuş oluyorum. Yemek yemekten de vazgeçiyorum. Hem de bu sayede midemi korumuş oluyorum arkadaşlar. Ve daha sağlıklı besleniyorum.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel üç tane buluş gösterdim arkadaşlar. Umarım üçü de işinize yarar, hayatınızı kolaylaştırır. Bu arada şuraya da tıklayarak hangi ünlünün Instagram takipçisi daha fazla adlı interaktif videomuzu izleyebilirsiniz. O da çok güzel olmuş. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.